Stres ile nasıl başa çıkılır? İyi ve dengeli beslenmek, sebze ve meyve açısından zengin beslenmek, beslenmedeki renkliliği ve çeşitliliği korumak, vücudun değişken duygu durumu ile baş etmesine oldukça yardımcıdır. Hobi edinmek, sizi mutlu eden ve hoş vakit geçirmenizi sağlayan hobi edinin. Bunun için illa bir yeteneğinizin olmasına gerek yok. Yürüyüş, kitap okumak, çeşitli etkinlikler mutluluk hormonunu sağlamanıza yardımcı olacağından bedeninizdeki stresi kontrol altına tutmanızı sağlayacaktır. Tefekkür. Beyninizi ve ruhunuzu dinlendirmek için kendinize günlük en az beş dakika sessiz bir alanda dinlenme ve sakinleşme fırsatı yakalayın. Böylelikle kontrolsüz salgılanan stres hormonunun bedeninizde kontrol edilebilir bir seviyede kalmasına yardımcı olabilirsiniz. Uyku kalitesini artırmak. Uyku bozuklukları sonucunda da stres görülebilir. Her gün aynı saatte yatıp kalkmak, öğleden sonra kafeinli içeceklerin tüketimini azaltmak ve kaliteli bir uyku ortamı uyku kalitenizi artırmanıza yardımcı olabilir. Sosyal ilişkiler, aileyle ve arkadaşlarınızla geçirilen etkin zaman stresle baş etmekte yardımcı olacaktır. Var olan ilişkilerinizi kuvvetlendirmek ve sevdiklerinizle düzenli görüşebilmek için vakit ayırmaya çalışın. Düzenli bir hayat, düzenli bir hayat rutinleri oluştur. Ani çıkabilecek durumlarda enerjinizi rahatlıkla çözmeniz gereken noktaya odaklanarak daha az stresle durumu yönetebilirsiniz. Günlük yapılacaklar listesi hazırlamak, İşlerinizi yoluna koymakta ve takibinde stressiz bir yol alabilmek için bu da size çok yardımcı olacaktır. Bana destek olmak ve videoların devamı için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmanı senden istiyorum. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.